iPhone 15 serisinin tanıtımı için Apple nihayet tarih verdi. Apple iPhone 15 ve diğer ürünlerin tanıtımı yapılacağı Wonderlust etkinliği Kaliforniya'da Apple Park'ta saat 10'da, Türkiye saatiyle de saat akşam 8'de yapılması planlanıyor. Etkinlik geçen yıl olduğu gibi Apple Park'ta bulunan Steve Jobs Theater'da gerçekleştirilecek. Bu etkinlikte sadece iPhone 15'ler olmayacak, diğer ürünlerin tanıtımı da yapılacak. Örneğin Apple Watch 9 serisi ve Ultra 2 serisi de tanıtımı yapılacak. Avrupa Birliği kurallarına uyma zorunluluğu olan şirket iPhone'daki Lightning kablosu yerine Type-C şarj soketi getirme zorunluluğu geldi. Apple'ın ilk 3 nanometrelik çipi olan Bionic A17 iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max modellerine gelecek. Raporlar A16 Bionic'te yaklaşık 16 milyar olan transistör sayısının A17 Bionic'in 18 milyar ile 24 milyar transistöre sahip olabileceğini öne sürüyor. Bu çipler mevcut çiplerden daha verimli olması bekleniyor ve bu sayede pil ömründe de daha kazanımlar sağlanması bekleniyor. Bunların haricinde iPhone'larda yandaki sessiz alma tuşu yerine bir eylem düğmesi gelmesi bekleniyor. Paslanmaz çeliğin yerine ise titanyum çerçeve gelecek. Tasarım yenilenecek, daha hafif ve daha kavisli bir model karşımıza çıkacak. Yine pil ömründe iyileştirmeler gelecek. Altın ve mor yerine gri ve lacivert tonlarında renkler gelecek. Ve depolama alanı da daha yüksek olacak. 2 TB'a kadar depolama alanı bizi karşılayacak. Fiyat olarak da Amerika'da 1099 dolardan başlayacak ve 1199 dolardan yine devam edecek. Bu sayede en yüksek iPhone fiyatlarını görmüş olacağız. Ayrıca Apple'ın deri iPhone kılıfı seçeneklerinde yeni dokuma kumaş versiyonuyla değiştirmesini bekliyoruz. Şirket ayrıca Apple Watch'un son sürümlerini de tanıtacak. Apple Watch 9 ve Ultra 2'yi de neler bizi bekliyor bunları görmüş olacağız. Apple'ın Ultra modeli için daha koyu bir renk bizi karşılıyor. Etkinlik 12 Eylül Salı günü saat 10'da Türkiye saatiyle saat 8'de yapılacak. Beklendiği gibi bu etkinlik daha öncesinde Apple Park'ta bir sunum ile önceden kaydedilecek. Eylül ayı Apple etkinliğine dair bütün aldığım haberleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu yüzden bu videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Yorumlar kısmında merak ettiğiniz bir şey olursa da sormayı çekinmeyin. Başka bir teknoloji videosunda görüşmek üzere de kendinize yakın ve hoşça kalın.